Mutluluk paylaşmadan olmaz ufaklık. İçindeki sevgiden herkese bir parça vereceksin. Bazısına az da olsa olur, fark etmez. Zarar etmez. Hele böyle dört tarafı sularla çevrili bir yerdeysen, en yakın kara parçasına gözlerini kısıp öyle bakıyorsan, o zaman dostuna daha çok dikkat edeceksin. Çünkü sevgi öyle her yerde yaşayamaz. Kurur gider. Dostunla yüzmesini öğreneceksin. Yoksa boğulursun kardeşim. Ya tamam ya tamam. Bakma öyle. Hüzünlü değilim. Mizacım böyle. Doğduğumdan beri buradayım. Bak şarabım hala bitmedi. Ben onunla yürüyorum bu yolda. O da içimdeki sevgiyi etrafa dağıtıyor. Ne olmuş yani biraz sarhoş olduysak? Zafer sarhoşu değiliz ya.
Ben geldim sevgilim. Geç oldu ama vade işte. Anca doldu. Özledim. Biliyor musun, bu gece uyuyamadım. Yatağım toprağından soğuktu çok. İstedim ki toprağına sarılayım, kokun üzerime sinsin. Ben de ısınayım sevdiğim. Acıktım biraz da. Ama öyle bir açlık değil. Azıcık sarılsan geçecek gibiydi. Kıvrıldım yanına. Sen gideli çok olmuş sevdiğim. Çok olmuş. Beklersin sanmıştım. Meğer ben geç kalmışım. Geri de dönemem. Yollar kapalı. İzin verirsen şuraya, yanına kıvrılayım. Tut ellerimi, nefesin yüzüme çarpsın. Ihlamur koksun her yer. Ciğerlerim yansın. Ciğerlerim. Hava soğuk, biraz da karanlık. Ay, dolunay. Üşüyor musun? İçimde tarifsiz bir mutluluk var biliyor musun? Açsam gözlerimi sanki yok olacaksın. Sen nasılsın? Mutlu musun şimdi? Biraz kırgınım sana. Bıraktığın yalnızlıkla boğuşuyorum zor olsa da. Önce alıştırıp sonra gitmene bozuluyorum mesela. Başa çıkamadığım tek şey yalnızlık işte. Bensiz mutlu musun diye sorarsan hani ne yalan söyleyeyim. İyisin, yalan söylemeyeyim. Yoruldum beklemekten, düşünmekten, özlemekten, sevmekten.
Dedim ya, yalnızlıktan da bıktım şu sıralar. Kime sarılsam hani bir başıma kalıyorum. Sen anla işte. Yalnız ölmek istemiyorum. Yalnız ölmek istemiyorum işte. Yalnız ölmek istemiyorum.